Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta bir versus bir'in yeni bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. İlk bölüm arkadaşlar. Yanımda Arda var, hoş geldin Arda.
Hoş bulduk. Kanka ben şimdi giremedim.
Sen girmedin mi?
Yo, ben giremedim.
Ben seni girdin sanıyorum da adam dalıyormuş, gelmiş yanıma.
Nasıl oldu ya? Giremedi. Adam senin yanında durdu, sen ona tıkladın herhalde. Bir şey oldu. <clears throat> Olsun kanka bu. Ha, ben seni bekliyorum. Evet arkadaşlar, e, Furkan'ı destekleyin. Benim izleyiciler varsa abone olsunlar. O da gelsin arkadaşlar.
Arda'nın kanalları da böyle açıklamada bulabilirsiniz. Oba alırız. Hop. Hoba. Gel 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 gel. Gel bana. <laughs>
Git ona. <laughs>
Adam noob beyler, noob. Ya bırak adamı, kestim dört kalple ya. Gel hadi gel. Yanıma gel benim. Yanıma gel.
Kanka tıkla şunu. Tıkla tıkla.
Aç cep yaz.
Ne oldu?
Sensin değil mi?
Evet evet.
Sensin değil mi? Tamam gel hadi.
Aynen benim.
Gel gel. Hoba. Lan sende çok lag var ya. Ben seni alırım.
Ha. Ha ki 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 aldım.
Oğlum nasıl aldın lan? Sen çok lag var abi.
Ha ki. Ha ki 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 ki.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar lagı? Lan adam nerede?
<laughs> Oğlum ne kadar daha aldım.
Oğlum o oynanmıyor ki. Sende çok lag var.
<laughs>
Arkadaşlar başkasıyla girdim şimdi, tanımıyorum. Hop.
Girdin mi? Tamam.
Hop. Hop, adam da iyi oynayan, iyi oynuyor. Bir kere vurabildim adamı daha. Gel gel, ben bu adamı alırım.
Smoke değil.
Adam oltayı iyi kullanıyor. Ama hack ya.
Hack mi?
Hack ya hack.
Kanka hack, hack çok kanka.
Aynen.
Anne, bak bana da hack geldi şimdi. Bak look. Ağzına edeyim ben bunu. Abi nasıl hacksiniz ya?
Arkadaşlar Skype'ımı verebilirim size. Yorumlara yazarsanız beraber video falan çekeriz.
Alırım. A alamadım.
Ananın. Aa, yandı yandı yandı. Abi ya. Yakmasaydı alıyordum.
Kanka onlar zor ya, alamayız biz onları. Onlar hack versus Furkan. <laughs> Hacker versus ve Furkan.
Yok bu hack değil.
Değil mi kanka?
Değil. Rolli. Adam al alırdım aslında da alamadım işte. Yapacak bir şey yok.
Ha, aynen. Arkadaşlar dediğimiz gibi e, videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Oha, sıfır nokta altı kalple aldım adamı.
Oha. Bu bir mucize. Neredesin kanka? Abi daha atak.
Bekle. Tut tut tut. Aldım. Gel aynı yere. Gel bana gel.
Tamam tamam tamam. Tamam. Kanka biz sendeyiz. Aynen. Evet. Şimdi ben yine alacağım. Tabii ki.
Lag yok bu sefer ama sen de söyleyeyim.
La aldım. Keşke lag olsaydı.
Gel gel.
Yanarsın böyle. Za.
Gel hadi dalsana.
Yo, yan biraz benim canım biraz.
Oğlum video uzuyor ya, gel.
Tamam. Lan! Kaçma. Kim aldı?
Yarım kalple kazandım. Yarım kalple.
Ha, adamsın.
Gel, neredesin, gel ya gel. Sen de lag başladı.
Yani sen ok, sen abi, e, okta çok iyisin.
Tabii ki de. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi lagı?
Hayır, ben alacağım.
Oha, hack açtı. Ama ben aldım.
Kim Kim kaç?
Sen hack açtın oğlum.
Yok oğlum, ben kaçmadım.
Gel. Makrolu fare falan var. Bende on beş liralık mouse var lan.
Lan Razer zaten ne? Onda makro yok. Zaten makro direkt banlıyor.
Abi sende fena lag var.
Hem lag var. Lag atma.
Bu <laughs> çok iyi aldım seni.
Aa, bak bende lag oldu şu an.
Aynen.
Sen dondun, ben de böyle. Tamam.
Lan kılıca geçmiyor.
Gel gel.
Lan!
Ha, easy ya, bırak. Gel gel, son elimiz arkadaşlar. Arkadaşlar videoya on like gelsin.
Tane
on dört abonemiz var arkadaşlar. on like gelsin. Siz ne yapayım biliyor musunuz? Premium çekiliş yapacağım lan. on like'a. on like. on like gelirse yalnız yirmi bir aboneye ama yirmi dört aboneye ulaşacağız, tamam mı?
Tamam kanka. Biz de sana de...
yirmi bir abone olsun. Ama dur ama dur dur dur. elli, elli abone de çekilişi var zaten.
Aynen. Kanka ben de yüzde e, Steam Random çekiliş falan yapacağım. Kaçma lan.
Oğlum sen kaçıyorsun.
Ha. Kim aldı?
Oo, iki kalple aldım.
Ana. Evet.
Sen de lag oldu. Arkadaşlar görüyorsunuz, lagdan lag sayesinde aldım.
Allah Allah Allah.
Adam aldı. Yuh, yarım kalple.
Kanka dur. Şunu. Evet.
Arkadaşlar bu siz, bu el sizin için. Alacağım bunu, alacağım alacağım. Oha lan. Vuramıyorum.
Ne oldu?
Vuramıyorum sana.
Aa, aldım işte.
Gel.
Aa, işte bu. A E aleti. Kanka kapatak gidiyor. İstersen.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.